Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Exchange Server Recipients Limit değerlerini konuşuyor olacağız. Recipients Limit değerleri nelerdir? Niçin kullanmalıyız? Ve nasıl yapabiliriz sorularına cevap vereceğiz. Pera Bilgi Sistemleri blog sayfamız üzerinde bu konu başlığı için Microsoft Exchange Server Recipients Limit değerleri konu başlığı çatısı altında bugün sizlerle birlikte yapacak olduğum demo çalışmalarında kullanacak olduğum komutları da ulaşabilirsiniz. Microsoft Exchange Server Recipients Limit nedir sorusuna cevap vermemiz gerekirse en başta bu Recipients Limit değerlerini niçin yapmalıyız sorusuna cevap verelim. Recipients Limit değerlerini Exchange Server organizasyonu ve Exchange Server organizasyonu içerisinde bulunan sunucuların güvenliği ve optimizasyonu için, verimli çalışabilmesi için yapmamız gerekli olan ince dokunuşlardır. Hatırlayacak olduğunuz gibi bizi takip edenler daha önce yayınlamış olduğumuz Microsoft Exchange Server Message Rate Limit ve Throttling konu başlığını bileceklerdir. Ve bu konu başlığı için bizler bir e-posta hızına etki eden değerleri konuşmuştuk. Send connector seviyesinde, Receive connector seviyesinde ve kullanıcı user mailbox'ı seviyesinde e-posta hızına etki eden faktörleri, mesaj rate limiti ve throttling değerlerini incelemiştik. Ve bu konu başlığı çatısı altında hazırlamış olduğumuz çalışmaları da Pera Bilgi Sistemleri YouTube sayfamız üzerinde demo çalışmaları ile birlikte desteklemiş, rate limit ve throttling değerleri için her bir değerin nerede nasıl yapılacağını sizlere detaylı olaraktan demo çalışmalarımızda gerçekleştirmiştik. Bugün sizlere paylaşacak olduğum Microsoft Exchange Server Recipients Limit değerleri de Exchange Server organizasyonu ve Exchange Server organizasyonu içerisinde bulunan Exchange sunucularının güvenliği, verimli çalışması için yapacak olduğumuz ince dokunuşlardır. Hazırsak hızlı bir şekilde demo ekranına bağlantıyı gerçekleştirelim ve demo ekranı içerisinde bu işlemlerin nasıl yapıldığını birlikte öğrenelim.
Microsoft Exchange Server üzerinde yapacak olduğumuz Recipients Limit değerlerini iki farklı başlığa bölmemiz gerekmekte. Bunlardan bir tanesi outbound trafiği, yani sizin organizasyonunuzu düşünecek olursak ben dışarıdan sizin organizasyonunuza ileti gönderecek olan dış harici bir domainim. Bu outbound trafiği için. Bir diğeri ise inbound trafiği. Yani sizden bana gelecek olan iletiler içerisindeki bir ileti içerisindeki recipient sayısı, alıcı sayısı olaraktan düşünebiliriz. Bu konu başlığını bizler iki farklı başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi Transport Limit ve bir diğeri ise User Limit olaraktan değerlendirebiliriz. Öncelikli olaraktan User Limit bölümüne bakalım. User Limit bölümünde bu işlemleri nasıl yapabileceğimizi inceleyelim. Bir kullanıcı bir iletiyi içerisine kaç adet alıcı ekleyebilir? Bunu belirleyecek olduğumuz bölüm kullanıcının Delivery Options bölümündeki bölümdür. Yani Exchange Server üzerine gittiğimiz zaman kullanıcı özelinde Exchange Control Panel üzerinde Recipients, Mailbox ve kullanıcı bölümünü açtığımız zaman Mailbox Features bölümüne geliyoruz ve buradaki Mailbox Features bölümündeki Mail Flow bölümündeki Recipients değerini görüyoruz. Bu Recipients değeri bir kullanıcının bir ileti içerisinde ekleyebilecek olduğu alıcı sayısını belirlemektedir. Varsayılan değer de bu unlimited'dir. Yani her bir organizasyon içerisindeki her bir posta kutusu herhangi bir limit olmadan alıcıyı ileti içerisine ekleyebilir. Organizasyonunuz içerisinde 1000 tane kullanıcı varsa eğer bir kullanıcınız bu 1000 kullanıcıya da tek bir iletide aynı e-postayı gönderebilir anlamına gelmektedir. Bunu görmek, değiştirmek istiyorsanız Exchange Control Paneli üzerinde her bir kullanıcı bölümünde Recipients Limit değerinden değiştirebilirsiniz. Bunun bir başka yapılmış olduğu bölüm ise Exchange Management Shell üzerinden yapılabilmektedir. Blog yazımız içerisinde bunun da komutunu paylaştık. Mesela şuradaki get mailbox identity mailbox ismi recipients limit değeriyle ben bu değerleri görebilirim.
Bağlı bulunan kullanıcı özelinde bakalım. Biraz evvel yapmış olduğum değişiklik de 100'dü. Bunu direkt olaraktan görebiliyorsunuz zaten burada. Direkt olaraktan Sarı Zeybek kullanıcımız bir ileti içerisine en fazla 100 adet alıcıyı ekleyebilir kuralını görmektesiniz. Ben bunu değiştirmek istersem eğer şuradaki set mailbox identity kullanıcının mailbox ismi tire recipients limit deyip limiti belirlediğimiz zaman kullanıcı özelinde değişikliği yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 100 olan değeri 101 olaraktan yükseltmiş durumdayım. Bu kullanıcı seviyesinde yapılacak olan bir değer. Aşağılara doğru indiğimiz zaman mesela şu komutu çalıştırdığınız zaman Exchange organizasyonu içerisinde kaç tane kullanıcımız varsa bütün kullanıcıların sahip olmuş olduğu bir ileti içerisindeki maksimum receive size değerini, bir ileti içerisinde gönderebilecek olduğu maksimum send size değerini ve recipients limit değerini görebilirsiniz. Bu komut çok genel bir komut. Sizin sadece eğer recipients limit değerlerine bakacaksanız recipients limit değerlerini incelemenizi gerektiğini söylüyorum. Bir başka konu başlığında Exchange Server optimizasyonu ve ince dokunuşlarına devam edeceğiz ve ileti içerisindeki bir ileti içerisinde yer alacak olan eklerin maksimum ne kadar olacağını ve ne kadar gönderilebileceğini de belirleyeceğiz. O sebepten ötürü bu komutu şimdiden bu makale içerisine bıraktım. Ama bizim bugünkü konumuz bu komut içerisindeki sadece recipients limit değeri. Bu bir kullanıcının gönderebilecek olduğu recipients limit değeri. Diğer bir senaryomuza geçelim. Diğer senaryomuz neydi? Sizin bir Exchange organizasyonunuz var. Sahip olduğunuz organizasyon içerisinde 1000 tane de kullanıcı var. Ve ben harici bir organizasyonda bulunan Exchange Server olabilirim, Office 365 olabilirim, Gmail'de barınan bir hesap olabilirim ya da third party bir mail sistemi olabilirim. Sizin organizasyonunuz içerisinde bulunan 1000 kullanıcıya da ben tek bir iletide eş zamanlı mail göndermek istiyorum. Sizce bunu kabul eder misiniz? Eden kuruluşlar da var. Bunu parçalı olaraktan içeriye kabul eden kuruluşlar da var. Burada benim size göndermiş olduğum tek bir ileti içerisindeki 1000 tane alıcılı iletiyi gönderdiğim zaman sizin Exchange sunucunuz nasıl davranacak? Bunu nasıl görebiliriz? Bunu da direkt olaraktan şu komut üzerinde Hop, şurada temizlik yapmam gerekiyor. Bir Exchange Server üzerindeki receive konnektörler üzerindeki kabul gören maksimum recipients per mesajı görmektesiniz. Yani siz kendi Exchange sunucunuz üzerindeki default frontend receive konnektörünü ben bir ileti içerisinde en fazla 200 adet alıcıyı kabul ederim dediğiniz zaman sizin organizasyonunuz içerisinde 1000 tane de kullanıcı olduğu zaman ben bunu size tek bir iletide gönderdiğim zaman siz bunu kabul etmiyorsunuz. Ve bana şunu söylüyorsunuz direkt olaraktan too many recipients size diye bir uyarı gönderiyorsunuz. Ben Gmail olabilirim, Office 365 olabilirim, third party bir başka mail sistemi olabilir. Bu fark etmez. Bu evrensel bir mesajdır. Siz bana şunu söylüyorsunuz. Evet, bende 1000 tane kullanıcı var. Sen 1000 kullanıcıya birden mail attın ama benim üzerimdeki değerler 200. Bana göndermiş olduğun bu iletiyi 200'lü parçalar halinde gönder diyorsunuz. Ve ben sizin göndermiş olduğunuz bu mesajı algılarsam Exchange sistemleri bunu algılar. Office 365 yapıları da bunu algılar. Diğer third party mail sistemlerine göre kendi özelinde bunlara bakmak gerekiyor. Exchange özelinde konuşursak eğer ben size 1000 tane alıcılı bir ileti gönderdiğim zaman siz bunu maksimum recipient size olaraktan bana geri dönüş yapıyorsunuz. Ben de bunu size şöyle yapıyorum. Aynı iletiyi 200'lü alıcılar şeklinde parçalayarak da size gönderiyorum. Ve böylece ne oluyor? Sizin sahip olduğunuz değerlerde tek bir ileti içerisindeki 200 tane alıcıyı parçalı şekilde almanızı sağlıyor. Bu bizlere Exchange Server organizasyonuna optimizasyonda, verimlilikte, güvenlikte ince yapmış olduğumuz ince dokunuşlarla süreklilik kazandırıyor. Makalemize geri dönelim. Bir başka değerimiz daha vardı. Transport config bölümü. Evet, bir de şey var. Şuradaydı galiba. Evet. Transport limit değeri. Ne yaptık? Bir kullanıcının bir iletide gönderebilecek olduğu maksimum mail sayısını gördük. Inbound'a gelen harici bir organizasyondan gönderilen bir ileti içerisindeki maksimum recipient limiti gördük. Şimdi ise siz organizasyonunuz içerisindeki transport seviyesinde, mail iletim seviyesinde İletilerin içerisinde yer alacak olan recipient sayısını nereden belirleyebiliyorsunuz? Bu soruya cevap verelim. Bu da transport config seviyesinde gerçekleştirilir. Şu komut ile bir Exchange Server organizasyonundaki bütün Exchange Server üzerindeki maksimum recipients environment limiti görebilirsiniz. Yani organizasyonun içerisinde 10 tane de Exchange sunucusu varsa hepsi buradaki transport config değerine bağımlı olaraktan çalışacaklar. Ben bu sayıyı 500 olaraktan değil de 600 olarak değiştirmek istersem veya düşürmek istersem bu komut ile 502 500 olaraktan değiştireceğim. Ve şunu dedim. O organizasyon içerisindeki bütün Exchange sunucuları tek bir ileti içerisinde en fazla 500 alıcılı iletiyi gönderebilir değerini belirledim. Ve bu da şu anlama gelmekte. İçerideki bir kullanıcınız dışarıdaki bir organizasyona da ileti gönderse, iç organizasyonunuz içerisinde bulunan 1000 tane kullanıcı varsa da bu 1000 kullanıcıya da ileti gönderse, transport config seviyesindeki limit baskın olacaktır. İçeride 1000 tane kullanıcınız varsa da ve ben bu 1000 kullanıcıya aynı organizasyon içerisinde mail gönderiyor olacak olsam bile buradaki limitin üzerindeki değeri tek bir ileti içerisinde kabul ettirtemiyorum. Buradaki değeri de receive connector'le bir arada değerlendirmeniz gerekmekte. Hangisi baskındır, hangisi uygulanır derseniz ben eğer buradaki 500 limiti tanımladıysam ve sizin proxy modunda iletileri kabul eden receive konnektörlerinizde 200 varsa Exchange Server bu iletiyi 200'lü parçalar halinde bölerekten iletileri ulaştıracaktır. Ve bana da şöyle bir mesaj gelecek. Senin göndermiş olduğun değer içerisinde 500 tane kullanıcı var ama biz konfigürasyon yapmış olduğumuz optimizasyon gereği 200'e kadar müsaade ediyoruz. Sen 500 tane göndersen bile ben bunu 200 alıcılı şeklinde parçalayaraktan kullanıcılarıma ulaştıracağım demekte. Yapmış olduğumuz bu dokunuşlar ile Recipients Limit tarafındaki Transport Config değeri, User Mailbox değeri ve Receive Connector değeri ile Exchange Server organizasyonumuz içerisinde optimizasyonu sağlayabilir, sağlıklı verimli çalışmasını gerçekleştirebilir ve derinlemesine düşünüldüğü zaman Exchange Server üzerinde güvenliği sağlamış olmaktayız. Exchange Server Recipients Limit değerleri ile ilgili kural senaryosu ve kural dışı eylemler bölümü de bulunmakta. Bunları çok kısaca belirtmek istiyorum. Exchange Server'ın göndermiş olduğu iletiler bir sistem mesajıysa, bir bilgilendirme mesajıysa ki tırnak içerisinde bunlar nelerdir? NDR mesajları, DSN mesajları gibi kullanıcı bilgilendirme mesajları ise, karantina alım raporları ise, günlük rapor iletim mesajları gibi Exchange Server'ın kendi üretmiş olduğu iletiler ise ve buradaki değerlerde Recipients Limit değeri aşılıyorsa bu iletilere herhangi bir şekilde Recipients Limit değerleri uygulanmaz. Bu gibi mesajlarda Recipients Limit değerleri sistemin çalışabilmesi için, sistemin sürekli bilgilendirilmesi için kural dışı olaraktan istisnai göz ardı edilen şeylerdir, maillerdir. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Arkadaşlar, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda bugün Microsoft Exchange Server Recipients Limit değerlerini inceledik. Blog sayfamız üzerinde bugün sizlere anlatmış olduğumuz konu başlığı ile ilgili blog yazımızı okuyabilir, paylaşmış olduğumuz komutları kendi yapınız için düzenleyebilirsiniz. Ve bugün hazırlamış olduğum bu video içeriğini de blog sayfamız üzerinde bırakıyor olacağım. Eğitim çalışmamızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka video eğitim içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.